Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz efsane kurabiye tarifimle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabıma bir adet yumurta, bir bardak pudra şekeri, bir bardak sıvı yağ, bir paket vanilin ekledikten sonra çırpıcı yardımı ile güzelce karıştırıyorum. Malzemelerimi karıştırmaya devam ederken dondurucudan çıkarttığım portakal kabuklarını ekliyorum. Bir adet portakal kabuğunu çok fazla beyazına değdirmeden rendeleyip kullanabilirsiniz. Ayrıca benim gibi kıştan bu şekilde saklayıp yine aynı şekilde bu tarz kurabiyelerde kullanabilirsiniz. Güzelce karıştırdım. Daha sonra bir bardak kadar un ekliyorum. Unun üzerine kabartma tozunu ekleyip yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Unu kontrollü ve dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Ben üç bardak artı bir yemek kaşığı kadar un kullandım. Hamurumuzun ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz.
Hamurumu yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra bir iki dakika kadar daha masada yoğuruyorum. Daha sonra direkt silindir şekline getirip şeklini vermeye başlıyorum. Hamuru tek seferde silindir şekline getirdim. Hamur kartı ile göz kararı olacak şekilde parçalara ayırıyorum. Kurabiyenin büyüklüğünü ve küçüklüğünü tamamen kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bu hamurdan yirmi adet kurabiye elde ettim. Kurabiye hamurlarını bu şekilde yuvarladıktan sonra şekere buluyorum. Hepsini şekere buladıktan sonra şeklini vereceğim. Ben bu şekilde bir süzgeç kullanacağım. Sizler dilediğiniz şekillerde hazırlayabilirsiniz. Eğer evinizde nihale varsa nihale ile hazırlayabilirsiniz veya kaşık yardımı ile yine şekiller verebilirsiniz. Hamuru şekere buladıktan sonra süzgecin üzerine koyuyorum. Bardak yardımı ile bu şekilde hafif bastırıyorum. Çok fazla bastırırsanız süzgeçten çıkmayacaktır. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde şekil alıyor.
Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Kurabiyelerimi hazırladım. Fırını önceden yüz seksen dereceye ayarladım. beş dakika önceden açmaya dikkat edin. Aksi halde yaptığınız kurabiyeleriniz yayılır ve dağılır. Bütün kurabiye tariflerinde mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Kurabiyelerim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi fırını önceden ısıttığım için kesinlikle yayılma, dağılma şeklinde bozulma olmadı. Kurabiyelerim fırında on beş dakika kadar pişti. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kızardılar. Ben hafif kızarmış seviyorum. İsterseniz daha da az pişirebilirsiniz. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.